Bitcoin Crypto Kids'in fiyatında büyük bir kırılma yaşanmak üzere ve bu videoda bir saatlik zaman diliminde burada oluşan fırsattan faydalanmak istiyorsanız en kısa sürede bilmeniz gereken seviyelere işaret etmek istiyorum. Ancak sadece kısa vadeli duruma odaklanmayacağız, aynı zamanda makroya da değineceğiz. Orada bu kanalda uzun süredir bahsetmediğim bir gösterge hakkında konuşacağım. Ve buna M R I yani Momentum Reversal göstergesi deniyor. Mentorlarımdan biri olan, belki de tanıdığınız Tone Vays tarafından geliştirildi. Kendisi çok çok eski bir Bitcoiner'dır. Ve o bu göstergeyi efsanevi Tom DeMark'ın T D Sequential adlı, e, sisteminden türeterek geliştirdi. Ve bu bize Bitcoin'de dip noktasının tam olarak nerede oluşabileceği konusunda, e, önemli bir ipucu sağlayacak. Ayrıca önceki videolarımda dile getirdiğim şu ifadeyi desteklemek amacıyla Bitcoin döngüsü karşılaştırmasına da göz atacağız. Bitcoin'in aslında daha uzun bir süre boyunca düşüşünü sürdürebileceği. Ve biliyorum ki toplulukta birçok insan döngüselliğe inanmıyor ve bu tamamen normal. Ama ben buna güçlü bir şekilde inanıyorum ve bence bize yardımcı olabilir ve Bitcoin zirvesini zamanlamamıza yardımcı oldu. Ve bu şu anda piyasaya girip daha uygun, daha optimal fiyatlardan alım yapmamıza yardımcı olabilir. Bu ve daha fazlası için Ethereum analizleri, Bitcoin psikolojik analizleri ve enflasyon verisi güncellemeleri de dahil olmak üzere takipte kalmak isterseniz videoyu sonuna kadar izleyin. Günlük Bitcoin ve kripto videoları için bir kripto çocuk olmak üzere abone olun. Beğen tuşunu yok edin. Bitcoin ve kripto para ticareti yapabileceğiniz bir yer arıyorsanız LaveX ve CoinFlare'de haftalarca en iyi bonusları almak için aşağıdaki açıklamadaki bağlantılara göz atın. LaveX'e kaydolup hesabınızı oluşturduktan sonra üst araç çubuğunda CryptoKid'i ararsanız kırk saniye içinde özel gönderilerime erişebilir ve canlı işlemlerimi görüntüleyebilirsiniz. Pekala, eğer bu adımları tamamladıysanız şimdi gelin bir saatlik Bitcoin zaman dilimine geçiş yapalım. M R I göstergesi haftalık zaman diliminin yanı sıra aynı zamanda bir saatlik zaman dilimine de yerleştirilmiş durumda. Bu M R I göstergesi bize gerçekten de birkaç önemli ve oldukça faydalı bilgi sunuyor. Bugün burada bahsedeceğim iki önemli ve ilgi çekici şeyden ikisi M R I destek ve direnç seviyeleri ve ayrıca M R I kırılma çizgileri. Bir saatlik grafiğe baktığımızda yetmiş bir nokta on yedi bin seviyesinde çok büyük bir noktalı kırmızı direnç seviyesi bulunduğunu açıkça görüyoruz. Ve bu seviye yetmiş iki bin seviyesindeki mavi çizgi olan M R I kırılma çizgimizle mükemmel bir uyum içinde. Nokta sayısı arttıkça direnç de güçlenir ve eğer direnci ve M R I kırılma çizgisini aynı fiyat seviyesine veya çok yakın bir noktaya denk getirebilirseniz o seviyenin üzerine çıkmak fiyatların daha kayda değer bir nominal değer için yükselebileceği anlamına gelir. Yani kısacası eğer Bitcoin yetmiş iki bin dolar seviyesinin üzerine çıkmayı başarabilirse o zaman çok yüksek bir ihtimalle seksen bin dolar bölgesine doğru güçlü bir geri dönüş hareketine başlayabiliriz.
İşte bu yüzden LoveX'te dolar maliyet ortalamasıyla Bitcoin pozisyonları tutuyorum. Ve bu çok harika çünkü çoklu işlem özelliği adını verdikleri bir şeye sahipler. Burada aynı kontratı farklı kaldıraçlarla hem kısa hem uzun pozisyon açabiliyorsunuz. Bunu başka hiçbir borsanın yaptığını görmedim. Hatta tek tek işlemleri seçebilir, üzerlerine ekleme yapmaya karar verebilir ve güncellenmiş giriş fiyatını, güncellenmiş değeri, güncellenmiş likidasyonu bu şekilde göreceksiniz. Sistemlerinden çok memnunum. Şey, bu süper, süper havalı. Denemek isterseniz LoveX'te işlem yapmak için ikinci link aşağıda açıklama kısmında, M E X'te, CoinFlare'de veya isterseniz hepsinde de işlem yapabilirsiniz. Riskimi çeşitlendirmek için şahsen ben de böyle yapıyorum. Yani kısacası yetmiş iki binin üzerine çıkabilirsek bence seksenlere doğru bir geri dönüş yaşayabiliriz. Tersine bu özel cup and handle formasyonunun altmış yedi destek çizgisinin altına düşmeye karar verirsek o zaman altmış beş buçuğu bekleyin, hatta altmış iki yediyi bile bekleyebiliriz. Ve eğer bu bölgelere geri dönüşler görürsek Bitcoin long pozisyonlarıma ekleme yapacağım. Neden? Çünkü bence eğer henüz dip seviyeyi belirlemediysek ki bunu yapmış olma ihtimalimizin yüzde kırk ila yüzde otuz beş civarında olduğunu düşünüyorum. Hala düşüş eğiliminde işlem görüyor olacağız ya da potansiyel olarak Bitcoin fiyatında daha da düşük bir dip seviyeye geleceğiz. E, M R I destek hattını kullanarak haftalık zaman dilimine baktığımızda şunu göreceksiniz ki, e, önceki döngülerde dördüncü çeyrek zirvesinin ardından e, Bitcoin bu, e, şey Bitcoin bu yeşil noktalı destekleri oluşturdu. Ancak o desteği tam olarak orada bulamadık. Aksine en düşük seviyeyi işaretlemek üzere yüzde yirmi beş düştü ve iki bin yirmi ikide en düşük seviyeyi işaretlemek için yüzde on iki daha düştü. Ve şimdi test ettik ama altına düşme ve potansiyel olarak ellili veya kırk dokuz bin bölgesine inme ihtimalimiz var ki bu benim en kötü senaryomdu ve bence bu harika olurdu çünkü kırk dokuz bine inersek bu aslında yüzde on iki, yüzde on birlik bir düzeltme olacak, tıpkı o en düşük seviyenin belirlenebildiği önceki döngü gibi. Şimdi bunun yüzde yüz olacağını söylemiyorum. Bunu kesin olarak söylemem mümkün değil. Fakat ortada önemli bir potansiyel mevcut. Bitcoin döngüsü karşılaştırmalarını incelediğim zaman Bitcoin'in en düşük seviyesi genellikle orta vadeli yılın, genellikle ara yılın yani yaklaşık Eylül-Ekim aylarında gerçekleşir. Bu yüzden daha düşük fiyatlar ve potansiyel olarak daha da düşük bir Bitcoin dibi bekliyorum bu yılın ilerleyen dönemlerinde. Ancak ben şimdiden birikime başladım. iki yüz haftalık hareketli ortalamayı zaten test ettik. Elektrik maliyeti ve benzeri göstergelerden iyi sinyaller aldığımızı söyleyebilirim. Bu nedenle bugün itibarıyla birikim yapmaya başlamak oldukça mantıklı görünüyor. Ama yüz x kaldıraçla tüm paramı yatırmıyorum, acele etmiyorum, FOMO yapmıyorum. Trend hala açıkça düşüşte, henüz bir dönüş sinyali yok. Bu yüzden bugün de S A I yapmaya başlamanın mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ancak daha uzun süre düşük fiyatlar bekleyebiliriz. Ee, ve biliyorum ki birçok insan döngüselliklerden hoşlanmıyor ve döngüselliklerin var olduğuna inanmıyor. Ama eğer buna sadece E, matematiksel gerçeklerden oluşan bir matematiksel bakış açısıyla yaklaşırsak, son üç döngüde en düşük noktalardan en yüksek noktalara ulaşmanın her zaman tam olarak bin altmış beş gün sürdüğünü görebiliriz. Başlangıç döngüsünde dahi dördüncü çeyrekte bir zirve yaşandı ve her bir Bitcoin döngüsünde dördüncü çeyrek zirvelerini görmeye devam ettik. Sadece bu iki durum bile döngülerin gerçekten var olduğunu kanıtlıyor. Ve döngüler sadece Bitcoin'de değil, S and P beş yüz gibi başka alanlarda da var oldu. Ki bu da bin dokuz yüzlü yıllarda yaklaşık üç ila dört on yıl boyunca dört yıllık döngüsel bir yapıya sahipti. Yani döngüsellikler gerçekten de var. Farklı farklı türleri mevcut. Tarım döngüleri, seçim döngüleri, dört yıllık yarılanma döngüleri, iş döngüleri, döngüsel tekrarlar görmek normaldir ve gerçekten de öyleler, mevcutlar. Ve eğer onları tespit edebilirsek, ki zaten ettik, o zaman onlardan para kazanmak için yararlanabiliriz. Şimdi başka bir yerde görmemiş olabileceğiniz iki grafik Bitcoin ile yazılım hisseleri arasındaki korelasyonu gösteriyor. Bitcoin henüz altın gibi işlem görmüyor, ileride bir noktada görecek. Ancak şu anda bir yazılım olarak değerlendiriliyor. Eğer yazılıma boğa bakıyorsanız o zaman Bitcoin'e de boğa olabilirsiniz. Ben yazılıma boğayım, tokenizasyona boğayım, stabil coin'lere boğayım ki blok zinciri bunları yazılım tabanlı çözümler olarak sunuyor. Kitlesel bir benimseme olacağını biliyoruz. Larry Fink kısa süre önce bir konferansta aynen şunu belirtti. İnsanlar yapay zekayı nasıl uygulayacaklarına çok fazla odaklanıyorlar ancak tokenizasyonu nasıl uygulayacağımıza yeterince odaklanmıyorsunuz. Böyle bir dünyada yazılım ve Bitcoin konusunda karamsar olabileceğinizi düşünmüyorum. Ve bu da uzun vadede Bitcoin'in artmaya devam edeceğini düşünmemin başka bir nedeni. Pek çok kişinin gördüğü ama fiyatı grafiğe koymadığı bir grafik var bu. Nerede olduğumuzun psikoloji grafiği, öfori, rahatlama, endişe, inkardayız. Ted Pelos bunu mükemmel yaptı. Sanırım o dalgalanmayı göreceğimiz ve muhtemelen Eylül, Ekim'de dip yapıp sonra yukarı yönde tekrar toparlanmaya başlayacağımız son aşamadayız. Bence Ted Pelos'un yaptığı harika harika bir grafik. Ethereum'u yaklaşık bin dokuz yüz civarında almaya başladık ve bunu yapmaya başladım çünkü bu baş ve omuz formasyonu için hedefimizdi. Ethereum oraya çok güzel bir şekilde geri döndü. Alçalan devam formasyonunun destek çizgisine. Burada o kadar çok talep var ki, o kadar çok alım satım faaliyeti var ki bence Ethereum bir nokta sekizlere ve bir nokta dokuzlara geri dönebilir. Ancak bence bunlar Ethereum için dip noktaları olarak işaretlenecek. Bitcoin'de olduğu gibi şimdi ben de e, mevcut fiyatlardan olabildiğince çok E T H biriktirmeye çalışıyorum ve eğer biraz daha düşüş yaşarsak Cuma günü TÜFE enflasyon verileri açıklanacak. Şu anda yirmi baz puan daha düşük gelmesi bekleniyor. Truflation'a odaklanmayın çünkü hükümet Truflation'ı umursamıyor. Gerçek TÜFE verilerine odaklanmak lazım, öyle değil mi? Enflasyonu düşürebilirsek bu durum Fed üzerinde faiz indirimleri yapması için ciddi bir baskı oluşturacak ki bu gerçekten harika olurdu. mister Beast kendi bankasını satın aldı denildiği gibi Bu çocukların finansal okuryazarlık öğrenmelerine yardımcı olacak ve eğer çocuklar finansal okuryazarlık konusunda bilgi edinirse o zaman borsaya daha fazla sermaye girişi göreceğiz. Çünkü yaşları ilerledikçe bir işe girdiklerinde nasıl yatırım yapacaklarını öğrenmiş olacaklar. Böylece kazançlarını alıp yatırım yapacaklar. Trump hesapları çocuklara e, S and P'ye yatırım yapmaları için para, sermaye sağlıyor. Bunların hepsi riskli piyasalara eklenecek iyi bir likidite. Bugün A B N sırasında Coinbase, Mocap, Ripple, Circle ve J P Morgan, S K Mgora, Bank of America gibi büyük oyuncularla stablecoin getirileri konusunda bir karara varmak üzere görüştüğünü görüyoruz ki bu Clarity yasası tasarısının geçmesinin tek engelleyici noktasıydı. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, size gösterecek başka şeylerim var ama bu akşamı beklemeniz gerekecek. CryptoKid'in sonraki videosunda size sunacaklarımın geri kalanını detaylıca anlatacağım. Her zamanki gibi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.